Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz mikrodalga fırının trafosu. Ee, şu sargılar üst tarafta da aynısı vardı. Tabi biraz daha ince sarımdı. Onu söktük. Kendimiz yeni sargı yaptık şurada. Gördüğünüz gibi. Ee, şu kablomuz iki yüz yirmi volt girişi. Şöyle bir başlık bağladık. Şimdi onu deneyeceğiz. Ne kadar güçlü olduğunu size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten her tarafı yakmışım. Evet, görüyorsunuz. Şu an tek elimle yaptığım için arkadaşlar e, tam temas etmiyor. Ve görüyorsunuz şu an nasıl kızardığını. Masamı bilene yaktım. Her tarafını paramparça ettim. Evet, görüyorsunuz. Elim yanmaya başladı. Bayağı bir etkili gördüğünüz gibi. Bir de yine hale soktu. Yani ince bir sacı denediğimizde onu size göstereceğim. Şöyle bir şey göstereyim dur arkadaşlar size. Şu şekil bir saç parçası indirdik. Onu görün nasıl olduğunu. Evet. Sacı eritiyor. Gördüğünüz gibi. Bırak diyorum, bırakmıyor artık. Ve şu şekilde yapıştı gördüğünüz gibi. Yani punta makinemiz düzgün bir şekilde çalışıyor.